Ashab-ı kiramın keşif ve kerametinden hiç bahsedilmediği halde ne için meşayih-i kiram ve diğer bazı zevat kerametten bahsedilen bazı fevkalade hallerden bahsedildiği acaba nasıl izah edebiliriz? İki mezhepler arasında malum olduğu veçile bir mezhebin diğeri bir mezhepte sünnet, diğerinde farz veya vacip diyorlar. Bütün bu farklar zamanında bir şura ile tesviye edilseydi ne olurdu? İkinci sorusu bu. Keşif ve kerametten bahsediyor. Ashab-ı kiram radıyallahu anhum hazaratında keşif ve keramet olmadığı halde bir kısım Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti olmakla serfiraz olan büyük zevatta keşif ve keramet çok olmuş. Hatta bazı kimseler de keşif ve kerameti maksudun bizzat yaparak asıl mesele oymuş gibi ondan bahsedip durmuşlardır. Niçin ashabta bu yok da niçin bizde var veya keşif ve keramet sahiplerinde var? Evvela meselenin bir yönünü tasih edelim. Ashab-ı kiramda keşif ve keramet yok değildir. Vardır fakat başkalarında cereyan ettiği kadar çok değildir. Ashab-ı kiram arasında da keşif ve keramet cereyan eder. Burada farklı bir nokta var. Ashab-ı kiram rıdvanullahi aleyhim ecmaîn hazaratı Efendimizle beraber yaşıyorlardı. Efendimizle beraber yaşadıkları için onlar kerametin ve keşfin aslını görüyorlardı. Yani mucizatı görüyorlardı. Keşif ve keramet o mucizatın gölgesidir. Aslına şahit ve muttali olan kimseler gölgeyi görme lüzumunu duymuyorlardı evvela. Yani keşif ve keramet bir kısım kimseleri eğlendirmek, hak yolunda giderken zevk-ı şevk içinde yürümelerini temin etmek manasında çerezden ibaret ise şayet, ashab-ı kiramın böyle bir çereze ihtiyacı yoktu. Zira cennet bahçelerinden ve bağlarından, turfanda meyve yer gibi Efendimizin elinden ve dilinden muttasıl meyve yiyorlardı, turfanda hurma yiyorlardı. Ağaç yürüyor ve konuşuyordu. Melek selam çakıyordu, ashaba da beraber veriyordu. Hurma kütüğü minberin altında inliyordu, ashab da bunu duyuyordu. Deve koşa koşa geliyor, Fahri Kainat Efendimizin ayaklarına tayyen evinden yüzünü sürüyordu. Bunları gören ashab-ı kiram el kalkınca iki parça oluyordu. El kalkınca buluttan yağmur yağıyordu. Ve yine el kalkınca bulut dağılıyordu, Medine-i Münevvere'nin üstü açılıyordu. Bütün bunları gören ashab-ı kiram radıyallahu anhum hazaratı, kerametin nüvesini görüyordu, çekirdeğini, aslını görüyordu. Daha sonra velilerde zuhur ve tecelli eden şeylere gelince onlar fer'idir. Yani mucizatın gölgeleridir onlar.
Onun için kendi tarifleri içinden meseleyi ele alalım. Mucize peygamberin davayı nübüvvetini ispat sadedinde Allah'ın yaratmasıyla Nebi'nin elinden zahir olan şeye denir. Keramete gelince, mucizenin gölgesi olarak makbul bir abdin elinden velilik davasını, dolayısıyla Efendimizin nübüvvet davasını ispat sadedinde meydana gelen harikulade keyfiyettir. Şimdi bundan anlıyoruz ki biz keramet bütünüyle doğrudan doğruya mucizenin altında sayaban ve mucizenin altına giriyor, onun altında efendim siyanete mazhar oluyor. Öyleyse sahabi işin aslını görmüştür. Daha sonraki meşayih-i kiram da faslını görmüştür onun. Teferruatına şahit olmuştur. Bu işin bir yönü. İkinci yönü, ağzımıza bir parça şeker ve lokum gibi şeyler manasınadır bunlar. Ve şurada namaz kılarken de bugün aklıma bu meseleyle alakalı bir şey hutur ettim. Çok defa keramet değil, biz Allah'ın aciz kulları olarak Allah'ın ikramlarını görüyoruz. Bir bakıyoruz mesela hissi kablel vuku gibi olacak bir hadise içimize geliyor, şu oluyor, bu oluyor. Allah en ami, en günahkar, en mücrim kullarına da bu türlü şeyleri veriyor. Kendi kendime dedim ki ya Rabbi bizim inhiraf edeceğimiz, rahmetin müsaade etmediği için, bizi huzurunda tutmak için ağzımıza sık sık şekerleme koyuyorsun. Ve biz nazarımızı senin dergâh-ı nezd-i ahadiyetine dikiyor, bekliyoruz. Az sapıyoruz, inhiraf ediyoruz. Allah korusun belki baş aşağı gidecek hale geliyoruz. Nefsimizle kavgada mağlup edecek olacak duruma geliyoruz. Hemen ağzımıza yine bir şekerleme daha koyuyor ve biz bundan bir hız alıyor, bir miktar daha yürüyoruz. Bize de çok ihsanın ve lütfun oluyor. Şimdi haşa Cenab-ı Hakk'ın biz ami kullarına ihsan ettiği, ikram ettiği bu şeyleri makbul ibad olan "Ela inne evliyâllâhi lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn" sırrı sübhanesiyle serfiraz olan evliyaullah'la tartıyor değilim, Allah'a sığınırım. Ama aynı manadır bu. Evliyaullah'ı Allah teyit etmek için müeyyidat kabilinden onlara fevkalade haller, harikulade haller, keşifler ve kerametler ihsan etmişlerdir. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şab-ı Ebu Talip'te mahsur kaldığı zaman Şakkı Kamer hadisesi, Şab-ı Ebu Talip'te mahsur kaldığı zaman kuvvetli rivayetlere nazaran Miraç hadisesi olmuştur. Efendimiz'i teyit etmek, halkın alaka kesmesine karşılık hakkın alakasının devam ettiğini göstermek için, kesrette bunaltıcı havaya mukabil, vahdette inşirah verici havayı ruhuna duyurmak için, nezd-i ahadiyet ve üluhiyetine bir irtika ve irtifa vermiş, miraç yaptırtmıştır. Bundan anlaşılıyor ki bunlar teyidattır. Öyleyse velilerin keşif ve kerametleri teyidattır. Buraya kadar anladıysak, hakiki veli şöyle diyor, Cüneyd-i Bağdadi gibi, biz keşif ve kerametten yılandan, çıyandan kaçar gibi kaçarız.
Ama arzu ve isteğimizin hilafına, ihsan-ı ilahi olarak şayet Cenab-ı Hak lütfederse, tahdis-i nimet kabilinden bazen söyler, bazen de ketmederiz. Onun için hakiki ehlullah böyle şeyleri istememiş, çerez lüzumunu duymamış ama gelen şey de ihsan-ı ilahidir demiş. Veya bazıları çok korkmuşlar, istidrac olmasın ya Rabbi demişler. Bizi mahvetmek için vermeyesin bunları diye endişe duymuşlar. Bu cümleden olarak Latif Evliyaullah menkıbelerinde şunu görüyoruz. Bakın hak dostuna. Müridine diyor ki götür tarlaya tohum at. Birisini senin hesabına, birisini de benim hesabıma at. Götürüyor tarlaya tohum atıyor ama mürşidin tarlasından bir tane çıkmıyor. Hasat zamanı mürid efendisine gelip diyor, efendim hasat zamanı oldu maşallah sizin tarla çok güzel, benimkinden de bir şey çıkmadı. Hilaf-ı vaki beyanda bulunuyor. Mürşid bunu duyunca ağlıyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ne seyyiatım var ki acaba ya Rabbi? Ezhebtum tayyibatikum fi hayatikumud dünya tokatın ağzıma indirdin. Ahirette alacağım semereyi bana dünyada verdin. Müridimin tarlasını bitirmedin de benim tarlama büyük lütuf ihsanda bulundun. Mürşidin kalbinin dağdar olduğunu gören mürid kendine geliyor. Efendi Hazretleri ben sizi mahzun etmemek için o beyanda bulundum. Asıl bitmeyen tarla sizin tarlanızdır. Boy salan tarla da benim tarlamdır diyor. Ehlullah dünyaya bu nazarla bakmış. Maddi manevi ondan gelecek her şeyi arkalarını çevirmişlerdir. Onun için büyük bir devrin çığır açıcısı havası içinde bir bakarsınız tonlu ve gür bir ses size şöyle diyecektir. Maddi manevi füyüzat hislerimden fedakarlıkta bulundum. Yani ne keşif düşündüm, ne keramet düşündüm, ne vecd düşündüm, ne istiğrak düşündüm. Zira bunların hiçbirinin kulu olmayı aklımdan geçirmedim. Allah beni abd olarak yarattı, Abdullah olarak ölmek istiyorum. Zira Cüneyd-i Bağdadi lezzet için kulluk yapana tereddüt etmeden lezzetin kulu. Bütün derdim davam cennete girmek, cennetin kulu. Bütün derdim davam cehennemden kurtulmak, cehennemin kulu. Allah'ın kulu nerede? Allah için ibadet yapan. Vaka biz zayıflar için cehennemden istiaze etme ve cenneti talep etme, vaaz-ı şeriat ve muhbir-i sadıkın beyanları içinde vardır. Allahümme ecirna minen nar ve adkhilnel cennete ma'al ebrar. Biz sabah akşam dualarımızda bunu söyleriz, muhbir-i sadıktan öğrendik. Cehennemden istiaze eder ve cenneti talep ederiz. Fakat maksudun bizzat değildir bunlar. Maksudun bizzat, matlubun bil istihkak Allah'tır. Yeki hahi, yeki khani, yeki cuyi, yeki bini, yeki tan. Onu bil, onu gör, onu duy. Başka